Trump'ın ikinci kez seçilip Beyaz Saray'a gelecek olması heyecanlı bekleyişi artırırken yanında sağ kolu gibi.
Dünyanın gündeminde Amerika'nın Ukrayna'ya verdiği ve kullanın dediği ATACMS füzeleri var. Menzili 300 kilometre olan füzeler, doğal olarak Rusya'nın şehirlerini hedefe koymakta. Bu gelişme üzerine Putin de nükleer kataloğu açtı, güncelledi. İmza attı. Bunu da duyurdu. Moskova, nükleer doktrinini tazelediğini ilan etti. Savaştan bir önceki adımdı bu. Öyle anlaşıldı. Doğru mu? Kesinlikle. Tüm bunlar bütün başkentlerde 3. Dünya Savaşı fısıltılarını artırdı, iyice duyulur hale getirdi. Bu ihtimal var mıydı? Elbette vardı. Ancak bunun Amerika ile Çin arasında olması bekleniyordu. Rusya, Amerika'yı tehdit eden, imparatorluğunu bitirip, silip atacak, canını yakacak bir güç müydü? Paylaşamadıkları neydi? Kim, kimin ayağına nerede basıyordu? Soru çok. Yükselen bir gücün egemen bir gücü yerinden etmekle tehdit etmesi halinde, ortaya çıkan stresin şiddetli bir çatışma doğurmasının zorunluluk olduğu kabul edilir. Amerikalı siyaset bilimci Profesör Graham Tillett Allison Jere, Atina ile Sparta arasında çıkan Peloponnesos Savaşı'na odaklanıyor ve Yunan tarihçi Tukidides'in yazdıklarına bakıyordu. Tukidides'in, Antik Yunan'da dönemin hakim askeri gücü Sparta ile deniz ticaretinde artan etkisiyle giderek yükselen Atina arasındaki güç mücadelesinin savaşla sonuçlanmasının nedenini, Atina'nın yükselişi ve bunun Sparta'da yarattığı korku, savaşı kaçınılmaz kıldığı ifadesiyle dile getirdiğini aktarıyordu. Bunu güncelliyor ve tez haline gelmesini sağlıyordu. Yani bir egemen güç vardı, bir de yükselen ve doğal olarak korku salan diğer güç. İki güç aynı anda aynı rakımda karşılaştığında savaş kaçınılmazdı ediyor.
Tarihte hakim güç yükselen güç mücadelesinin benzer örneklerini inceleyen Allison, ele aldığı 16 örnekten 12'sinde mücadelenin savaşla sonuçlandığı tespitini yapıyordu. Amerikan yönetiminin Ukrayna'ya füze vermesi kullan edemesi Rusya'dan korktuğu için miydi? Yükselen güç Rusya mıydı? Washington'un uykularını kaçıran Moskova'daki akıl mıydı? Moskova ne elde etmişti de küresel imparatorluk peşinde koşuyordu? Açalım. Bir örnekle gidelim. Hamas 7 Ekim'de İsrail'e saldırıyor, sivil katliam yapıyor, İsrail'de orantısız bir karşılık vererek insanlığı öldürüyordu. Orta Doğu'da bu yaşanırken, İsrail'in Hamas'la ya da Hizbullah ile savaş gücü fazlasıyla varken bile Amerika devreye giriyor ve gücünü yolluyordu. Gövde gösterisi yaparak. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin, USS Gerald R. Ford uçak gemisi, görev grubu ile birlikte İsrail'e mühimmat ve ekipman sağlamak için Doğu Akdeniz'e doğru yola çıktı ediyordu. Yani Austin, Ticonderoga sınıfı güdümlü füze kruvazörü, 4 adet Arleigh Burke sınıfı güdümlü füze destroyeri ve dünyanın en büyük aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin en yeni uçak gemisi olan USS Gerald R. Ford'un görev grubuyla birlikte sahne alacağını ilan ediyordu. Peki karşıda kim vardı? Evet, Hamas. İsrail'e karşı kendilerini korumak zorunda olan canlarını veren, başka da çok bir şeyi olmayan insanlar. Amerika bunun için donanma yolluyordu. Doğru mu? Net. Füzeler, uçaklar, denizaltılar, binlerce asker. Hamas için yani. Dahası da vardı. Washington bölgedeki hava kuvvetlerinin F-35, F-15, F-16 ve A-10 savaş uçağı filolarının artırılması yönünde adımlar atıyor ve Amerika, gerekirse bu caydırıcılık duruşunu daha da güçlendirmek için küresel olarak güçlerini hazır bulundurur açıklaması yapıyordu. Kim için? Hamas için. Etkili oluyor muydu bu peki? Kesinlikle. Peki Rusya, Ukrayna'ya gireli tam 1000 gün oldu. 2 gündür Kiev'e verilen ATACMS füzeleri konuşuluyor. Rusya'nın küresel tehdit olduğundan söz ediliyor ve durdurulmasının önemi anlatılıyor. Biden yönetimi ise ellerinde nükleer var. Desteğimizi sınırlı tutalım. Savaşı sakın ha büyütmeyelim ediyordu. ATACMS'a kadar. Peki ATACMS'lar savaşın rengini değiştirir miydi? Kesinlikle hayır. Moskova'yı geri iter, masaya getirir ve şartları kabul etmesini sağlar mıydı? Mümkün değil.
Putin'in içerideki gücünü bu dar iktidardan düşmesini sağlar mıydı? Bir iç ayaklanmaya yol açar mıydı? Hayır. Putin NATO'nun genişlemesini bahane ederek Ukrayna'ya giriyor, buna karşılık Atlantik Paktı ordusuyla, topuyla tüfeğiyle, uçaklarıyla, füzeleriyle yardıma koşup Moskova'ya haddini bildiriyor muydu? Yok. Kremlin'in elindeki nükleer gücü veren zaten Beyaz Saray'dı. Zamanında Amerika Hamas'a gösterdiği özeni koca Rusya'ya göstermiyor, uzaktan dosta alışverişte görsün mottosuna uygun adım atıyordu. Atakslar ise nereden bakarsanız bakın savaşı harlıyor, Rusya'yı sahaya diri olarak çekiyor, Avrupa'yı titretiyor ve artık ekonomisini savaş kurallarına göre tanzim etmesini gerektiğini öğretiyordu. Savaşın başladığı 24 Şubat 2022'den bu yana Washington yaptıklarıyla Rusya'ya hasım gibi düşman gibi davranmadı. Ekonomisini bitirecekken yapmadı. Savaşın içinde tutarak Avrupa'yı eritmesinin yolunu açtı. Ekonomik olarak, siyasi olarak, stratejik olarak, moral motivasyon olarak. Profesör Graham Tillett Allison Jere, Atina ile Sparta arasındaki Peloponnesos Savaşı'na odaklanıyor ve Tukidides'in yazdıklarını güncelleyip bir tez geliştiriyordu. Yükselen güç, hakim gücü rahatsız eder. Savaş kaçınılmazdır. Burada Rusya'nın yükselen güç olmadığı ortadaydı. Bunu Çin için söylemek pekala mümkündü. Acaba savaşı isteyen akıl, Avrupa'yı yani yükselen güce en büyük katkıyı veren ekseni ortadan kaldırıp aynı zamanda yükselen gücün yükselişini mi bitiriyordu? Bu ne Trump'ın ne de Biden'ın aklının alacağı bir oyundu.